Merhaba arkadaşlar, bugün Kartepe'ye günübirlik bir kayak gezisi düzenleyeceğiz. Ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz.
Günaydın. Şu an çok erken bir saat ve Arkın'ı bekliyorum. Hazırlandım. Bir 20 dakikaya burada olur diye düşünüyorum. Bugün çok güzel bir şey yapacağız. Kayak kayamaya gidiyoruz. Benim ilk kayak deneyimim. İnşallah başımıza böyle kalıcı hasar şeklinde bir şeyler gelmez. <laughs> Gün sonunda izleyip göreceğiz.
Şu an geldim. Damla'yı bekliyorum evin önünde. Elleri biraz yoğun, o yüzden inmesi biraz vakit alabilecek. Bana yardım etmemi söyledi. Evet Damla Hanım, ne söylemek istersiniz?
Merhabalar arkadaşlar. Şu anda Shell'deyiz. Az önce Shell'de değildik. Şu anda Shell'deyiz. Yapacağımız şey Berk'leri beklemek. Berk hala gelmemiş. Evet, bir heveslendim fakat yok. Bugün içinde birazcık heyecanlıyız. Bakalım neler gelecek başımıza. Benim ilk kayak deneyimim. Senin?
Benim üçüncü.
Üçüncü. O zaman düşecek olan benim. Yeah, kolay gelsin.
Yani hep beraber düşeceğiz. Berkler de umarım artık gelir millet.
Diyormuşuz ve çevirdiğimiz anda geliyor.
Evet efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Ne haber?
Nasıl?
Yüreğimden yaralı bizim çay.
Ne diyor?
Evet Damla, Kartepe'ye doğru gidiyoruz. Hissiyatını, görüşlerini alayım.
Hava durumu yaklaşık 0 derece olmakla birlikte efendime söyleyeyim. Güneş de bir çıktı şu an. O bir hoş değil mi şu an?
Evet.
Ama dağın durumunu bilmiyoruz tabii. Dağa çıkıyoruz değil mi?
Dağa çıkıyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Dağa çıktığımızda esas en güzel kayak havası güneşli, karsız ve güzel bir pist olmasıdır. Yani umudumuzu çok zannetmiyorum ama. Yani çünkü bugün Kartepe orta derece yağışlı kar uyarısı vermişti. Ama şu an soğuk değil yani -1 derece.
Ne?
Güzel bir hava.
<laughs> Ne dedin sen?
Güzel bir hava
-1 dereceye soğuk değil dedi.
Arkadaki araba. Ben neden konuşuyorum? Şeye döndüm ya. Sürekli takılıyor dedim.
Doğru. Kız akıcı konuşuyordu aynen.
Ondan sonra aynen, sonra kıza dedim hiç takılmıyor vay be falan dedim. Ondan sonra kız takıldı.
Sonra kız takıldı.
<laughs> Trail of Us'a da buradan sevgiler, selamlar.
<laughs> Selamlar. Videolarınızı severek takip ediyoruz. Özellikle karavan videonuz.
Kesinlikle.
Karavan yapım videonuz.
Ya zaten bu olayı siz başlattınız, o yüzden teşekkürler yani.
Evet. Ne yapalım? Hashtag trail.
İşte Trail of Us. <laughs> Prim kasmaya çalışan insan.
Hashtag. <laughs>
Bu şey
Bu videoda bir sürü sponsor var.
tabii canım, YouTube'da Enes Batur'a diss atıyorlar falan ya. Sonra böyle birden 5 milyon takipçi geliyor. O hesaba döndü. Trail of Us. <laughs> Siz çok kötü insanlar. <laughs> Direkt diss atın.
Hayır ya, çok tatlı insan.
Valla gerçekten çok tatlılar. Yani karavan yapım videolarını falan her şeyini kesinlikle çok güzel.
Şu anda da evet.
Ve şu anda da Berkler yanımıza gelmiş bulunmakta. Ne yapıyorsunuz?
Eğleniyor muyuz gençler?
<laughs> YouTube'a gireceğiz. Sizi YouTube'a soksam telif atar mısınız?
Abone olmayı unutmayın.
Telif atarsanız sadece 2 milyon öderim.
Beğenmeyi, <laughs> zile basın.
Şu anda otoyolun kenarında bir yerde durduk. Evet İrem, ilk defa kayacaksın. Ne düşünüyorsun?
İlk defa kayacağım falan.
Şimdi kahvelerimizi yaptık. Meyve sularımız var. İrem sağ olsun börek yapmış. Mutluyuz ya. Evet, şu an Penguen Tepe'ye geldik. Buradan board takımımızı kiralayacağız. İşte bazılarının montları, ekipmanları falan yok. Ben yanımda getirdim. Bunları kiralayacağız. Selam. Şimdi size kayak seçiminin nasıl olması gerektiğinden bahsedeceğim. Aslında bunu Penguen Tepe'deki insanlarla röportaj yaparak öğrenecektik. Size de daha faydalı olması için. Ama maalesef orada çok büyük bir yoğunluk vardı ve bize vakit ayıramadılar. O yüzden ben anlatmak zorunda kalacağım. Öncelikle biz board kaydık. O yüzden sadece board'dan bahsedebileceğim size. Board'un tipleri var. Orada kiralamak isterseniz. İşte elit boardlar var, standart boardlar var. Bunlar şuna göre ayrılıyor. 2016 öncesi, sonrası, 17 sonrası, 18 sonrası diye fiyat artışı Sağlanıyor. Bazı özel markalar var. Onların boardları tabii ki daha pahalı. Şimdi kayağa giderken dikkat etmeniz gereken şeyler şunlar. Öncelikle ısınmanız gerekiyor. O yüzden termal şeyler çok önemli. Altınıza ve üstünüze içlik giymeniz gerekiyor. Decathlon'da falan çok ucuza temin edebilirsiniz bunları. Bunlar zaten kiralanmıyor. Onları sizin kendiniz getirmeniz gerekiyor. Board takımı nelerden oluşur? Bunun içinde bot var, board var, montunuz yoksa kiralamanız lazım. Kendi montunuzla da gidebilirsiniz. Ama termal olması ve su geçirmemesi çok önemli. Çünkü bir de ilk kez kayıyorsanız sürekli düşüp kalkacaksınız ve her yeriniz kar olacak. Bu da ıslanmanız demek. Alacağınız botun, yani board'un botunun ayağınıza tam olması çok önemli. Çünkü eğer içinde ayağınız hareket ederse dengenizi sağlayamazsınız. Çünkü fren yaptığımız zaman board'u düz çevirip karı ön tarafa topluyoruz. Ve bu sayede durabiliyoruz. Ve ayağınız içinde hareket ederse tam duramayabilirsiniz, dengenizi sağlayamayabilirsiniz ve sürekli düşersiniz. Sürekli düşüp kalkacaksınız ve su geçirirse bitersiniz. Yani ıslandıktan sonra zaten direkt donuyor. Yani biz gittiğimizde hava -9 dereceydi. O yüzden yani ıslanır ve donar, yapışır vücudunuza. Board'u su olan bir yerde bırakmayın. Çünkü board'un altı buzlandıktan sonra board karda gitmiyor. Mutlaka çoraplarınız termal olsun. Elinize giyeceğiniz eldivenlerin gerçekten kalın ve su geçirmez olması gerekiyor. Çünkü mesela kaymanız bitti, board'u çıkartacaksınız ve elinize alıp yürümeye başlayacaksınız. Eldivenlerin elinize tam uyması çok önemli. Bağlama denilen şeyler var, board'a bağlı. Siz de ayağınızı onun içine oturtuyorsunuz. Bağlamaları söküp açmak için eldivenin tam olması çok önemli. Yoksa sürekli çıkartıp yeniden takmanız gerekir. Ve bu çok zor olur ve elleriniz sürekli üşür. Son olarak fiyatlardan bahsetmek gerekirsek tabii ki bu board'dan board'a değişiklik gösteren bir şey. Ama 50 liradan başlıyor, 65 lira, 85 lira gibi gidiyor. Sanırım 100 liraya kadar gidiyordu. Yanlış söylemeyeyim. Aksesuarlar var. Mesela gözlük, kask gibi. Bunların tanesi 25 lira. Mont ve pantolon da 30'ar liradan 60 lira ediyor. Artık kayalım. Aa, suyum açıldı.
Dedim mi? So funny.
Sana bir şey diyeyim mi? Kaldık.
Nasıl kaldı?
Kaldık, görmüyor musun otobüsü?
Kim kaldı? Hayır aşkım, onlar Green Park'ın şeyi.
Dursun ya. Evet merhaba. Şu anda akşam vakitlerinden herkese tekrar merhaba. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım. Arkın dön arkaya.
Merhaba.
Gününüz nasıl geçti? Bir özet geçiniz lütfen.
Valla gayet eğlenceliydi. Ben açıkçası çok keyif aldım. Yani burada sizlerle bulunmaktan haz duydum.
Bu kadardı.
That's all.
Teşekkür ederiz. Berk Bey, sizin düşüncelerinizi alalım.
Benim düşüncelerim günüm güzeldi. Eğlenceliydi.
Evet. Nasıl hissettiniz?
<laughs> Hissetmedim falan. Kızlar. <laughs> Uzaklaş. İrem Hanım kaçmayın. Sizin düşüncelerinizi alalım. İrem Hanım kameralarımıza, İrem Hanım kameralarımıza saldırdı aman tanrım.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Falan.
Bence gayet güzeldi. Ufak bir aksaklık harici gayet iyiydi.
Ufak, çok ufak canım ya, küçücük.
Çok bayağı ufak bir 3-4 falan.
<laughs> Küçücük.
Ama bence güzel, eğlenceliydi. Şimdi açız.
Evet. Açız. O yüzden beylerin yemeklerini yapmalarını bekliyoruz.
Ve beyleri bekliyoruz.
Beyler.
Selam. Kadınlar yapmaz mıydı yemeği ya?
Yok canım, sen yanlış biliyorsun.
Mangal mangal.
Sen yanlış biliyorsun. Aferin, uslu bir çocuk olur. Merhaba. Şimdi sizlerle bugüne dair bazı deneyimlerimizi paylaşacağız. İyiydi. Yani güzel şeyler söyleyeceğiz. Öyle kurduk kafamızda. Geçirdiğimiz muhteşem ötesi günden bahsediyoruz ve geriye kalan şeyler, birinciyi ben söyleyeceğim. Güzel bir ağrı. Ama şey, hani öyle bir ağrı düşünün ki
Halsizmişiz yani.
ayak parmak uçlarınızdan saçınızın teline kadar ağrıyan bir ağrı. Ya ben şu an her eklemimin ayrı ayrı ağrıdığını hissediyorum.
Çünkü hayatım bu senin ilk kayağındı, o yüzden böyle oldu.
Ne artistlik yapıyorsun? Senin kaçıncı kayağındı?
3.
3. Ne fark ediyor? 2 tane daha öncesinde kaymışsın işte. Ha 3 ya 1. No, ne fark ediyor? Hiç fark etmiyor.
Yani bir sonraki gün falan değil.
Ha direkt.
Direkt orada. Kayağı bitirdim, pantolonumu çıkarttım. Kayak pantolonunu orada çıkartamayınca zaten anladım ya. O kadar fazla yoruluyorsun ki.
Ha. <laughs>
Gerçekten yorucu oldu.
Evet. Bir sonrakine benim ikinci kayışım Alplerde. Çünkü ben master olduğum için bayağı profesyonel kaydım bu arada. Hemen söyler misin?
Gerçekten bu arada hani Damla ilk kez kayan birine göre ve ders almamış birine göre gerçekten çok başarılı kaydı.
Anlat nasıl kaydın. Bir de ders aldım.
Ben kendisini çok tebrik ediyorum oradan.
Canım çok Teşekkür ederim.
Evet, onu tebrik ediyorsanız abone olabilirsiniz. Abone olursanız. <laughs>
<laughs> Mevsimler geldi geçti. Değişme.
Değişmeyelim.
An akıllarda tek bir soru var. Bu insanlar bu kadar yorgunsa şu an neden bu kadar enerjikler? Arkadaşlar bak şimdi nasıl toplumsal mesaj sokuyorum videona. <laughs> Her ne olursa olsun, ne kadar yorgun olursanız olun.
Sizi ayakta tutan şey aşktır. Yani bu fiziksel bir şey değil, aldığınız nefes gibi. Lakin vücudunuzda dolaşan heyecan, adrenalin ve sevdiğinizin yanında olma hissi sizi ayakta tutan ve size neşe veren çok önemli bir etken.
Bravo!
<laughs> Şey, Oğuzhan Uğur'a bağladım ya. Bir anda pinçten mevzulara geçmiş gibi oldu.
Sen az önce Oğuzhan Uğur'a diss mi attın? Oğuzhan Uğur'u takip ediyorsanız
Oğuzhan, ay bir dakika, Oğuzhan Uğur'a diss atmadım.
<laughs> saçlarım böyle tel tel kadayıf olmuştu yani.
Ya saçlar donuyor, benim sakallarım falan.
Ki senin kirpiklerin bir ara böyle buz bağlamıştı.
Bayağı buz bağladı. Hatta buraya bir fotoğraf koyalım.
Evet, fotoğrafımızı ne tarafa koyacağız?
Buraya. <laughs> Buraya koy.
Şuraya bir fotoğraf. Evimize gidiyoruz. Evimize.
Evime, kanalıma hoş geldin.
Hoş geldiniz. Merve Özbey selamlar.
<laughs> Ulan herkese bir şey atıyoruz ya, illa bir takipçi gelir yani.
Bu videoda ismi geçen ünlüler falan. Arkım Döner Kaya'yı desteklemek isterseniz kanalına abone olup videomuzu
Klik.
ve öğren şunları.
Tamam işte klik.